Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hiç uzun zamandır oynamadığımız en güzel izlenenlerden bir tanesi oyun. Arkadaşlar hiç oynamıyorduk. Doors'un ikisi çıkmış. İkincisi çıkmış. Doors iki. İkinci oyunu çıkmış arkadaşlar. Ve görev de yapacağız bu oyunda arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak, ona inanıyorum. Ama o kitaplı yeri nasıl yapacağım hiç bilmiyorum arkadaşlar. O kitaplı yer o kadar zor ki canavar bile yakalamamam lazım. Yani şimdi e, yani arkadaşlar bu niye böyle koşuyor acaba? Normalde öbür türlü kaçardı ama niye böyle kaçıyor? Şimdi ben kendime bir arkadaş bulayım, o yeri yapmak istiyorum. Şimdi bir arkadaş bulacağım kendime. Aha yok. Eh, tamam oldu. Yok hayır, bu bir ama kişi. Bir arkadaş bulmam lazım. Hmm. Arkadaşlar. Hadi. Ya of, oraya gitseydim. Nereye gitsem, nereye gitsem. Heh, tamam. Şimdi e, bu kız sanırım bana yardım eder arkadaşlar.
Evet. Hi. Önce ne yapacağım?
Evet.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar o da izlemek istiyor. Arkadaşlar bu oyun koşusu da nasıl değişti ki onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bakalım güncellemesi gelmiş mi? Bu güncelleme dediği Doors'un ikisi arkadaşlar. Güncelleme olabilir ya da Doors'un ikisi olabilir. Bilmem.
Arkadaşlar ben bu arada abime yardım etmek için geldim.
Evet. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Bir şeylere bakalım. Bunlardan bir sürü almam lazım. Aldım vallahi aldım. üç yüz aldım ya. Param gitti be. Neyse başlayalım. Kız nerede? Kız yolunu tutmuş gitmiş. Kız yolunu tutmuş gitmiş. Eyvahlar olsun. Ben kendim yapamam ki ya. Sakin olacağız. İlk önce bu. Olayımız bu. Olayımız ilk önce sakin olmak. Yani arkadaşlar var ya burası yani çok korkutucu. Hadi bakalım gidiyoruz şu anda. Hop. Bakalım. Zaten benim eşyam var. Dolaplara da çok bakmayayım ya. üç yüz para ne? Yani. Oo, parayı bu kadar çok vermiyordu. İlk defa verdi. Ya. Ay. Ahem. O adam birisi adam koşturdu sanırım. Bir de arkadaşlar o yer var, bir de cidden canavar var. Umarım o da karşımıza çıkar. Oo mu? Oo. Oo. Ulan dur, mumu söndürüyorum ya. Heh. Hmm. Bir dakika abi.
Abi fener daha iyi gösteriyor. Ya da kapat feneri ya. Fener önemli. Hatta arkadaşlar mum o kadar iyi gösteriyor ki. Tamam indirdik. Aha bir yer var, oraya gidelim. Hmm. Bir dayak yedi sanırım bir daha. Dayak yemek yani o kadar kötü bir şey ki yani. Sakin olacağız, sakin olacağız. Etraf yıkılıyor ara sıra, tamam. Tamam. Ya tamam yani. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Abim. Dur. Oha. Yataktan çıktığımızda aldık ne? Hop. Yes. O. Sandık. Sandık yoksa anda iyi ki maymuncuk almışım ha. <gasps> Vay canına. Ya şimdi. Neyse o zaman şunu içeyim. Tamam. Sonra bunu alayım. Heh, almışım. Güzel. Abim. Abi öyle böyle çakmıyor şimşek. Bak açıl. Yes, açıldı. Güzel. Abi şimşek çakmıyor. Öyle böyle çakmıyor. Arkadaşlar bir canavar çıkacak demiştir ya. Canavar da vardı yeni bölümde de. Neyse. Yemin ederim bu odayı hiç görmedim. Vallahi billahi bu odayı görmedim. Yemin ederim. Yemin ederim arkadaşlar bu odayı hiç görmedim. Doors'un ikisi çıkmış olabilir arkadaşlar. Ya da yeni canavarlar vardır umarım. Hadi bakalım gidiyoruz vallahi. Yolumuza devam edelim. Sakin olacağız. <gasps> Rush geliyor. Rush geliyor değil mi? Ah.
Tamam. What? Abim. Rush mı geliyor? Abi çok gerici oldu bu. Bu oyun da gericiymiş. Of. Of abim. Mum alayım bu sefer. Mum al. Yes. Neyse bitirmeyeyim. Güzel. Hadi bakalım. Hayır. Burası çok tehlikeli. Hadi bakalım. Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Kapı kapı kapı. Her zaman kapı zaten. Abi saklan. Hmm. Ee, şuradan mı gideceğiz? Nereden gideceğimi de bilmiyorum ki. Heh, şurası sanırım. Heh, güzel, tamam. Allah Allah. Bir canavar tuzağı da vardı arkadaşlar. Umarım o da çıkar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Videosu valla. Hayır hayır hayır. Bir şey çıkmasın. Tamam. Uy, pil buldum. Çok iyi. Al. Yes. Tamam. Arkadaşlar bir de böyle bir para harcamayacağım yemin ederim ha. Abi şu vitamini vermeyin. Yemin ederim vermeyin. Gıcık oluyorum. Abi yerden can kaybedeceğim ben vallahi. Yoksa olmayacak. Yerden can kaybetmem. Yok yok. Boş ver hiç iyiydi ya. Hem hızlanmış olurum. Aa, alamadım. Ya boşu boşuna yavaşladık ya. Artık şu vitamini vermeyin, maymuncuk olsun yani. O kadar bıktım.
Sakin olacağım. Oh. Hadi bakalım. Ee, hmm. Şu anda çok kötü bir haldeyim. What the hell? What the hell? Şu anda mal gibi bakıyorum ha. Mal gibi bakıyorum. Şu anda öyle böyle bakmıyorum. What diyeceğim, what demiyorum. Arkadaki kapıya bakalım. Kaçacağız. Ne demek bu? Bu ne demek? Dur dur, arkadakine bakalım. Dur. Ha? Alakası yok. Abi iyi bakmak lazım. Yok. Arkadaşlar bizim işimiz bitti. Yemin ederim vallahi gitti. Bitti bizim işimiz. Bitti. Bitti işimiz bitti. Vallahi bittik biz. Bittik arkadaşlar. Yemin ederim bittik. Oo, doğru gittik. Hey. Bir gideyim ya, merak ettim ben. Bir gideceğim. Ne olacak ya? Oha. <clears throat> Tablo düştü. Evet. Bir daha böyle bir hareket yapmayacağım. Böyle bir hareket niye yaptım arkadaşlar acaba? Düşünün. Var vitamin içeyim. Hızlı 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 hızlı. Gir. Yes. Geliyor. Geldi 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 geldi. Çıktım. Güzel. Az daha yeniliyordum. Tamam. otuz ikiye geldik. Hocam var yerine yaklaşmak zorundayız. Hocam var tuzağını bulmak istiyorum arkadaşlar ya. İzlere bir süre rahatlığımız olacak. Crash da gelmeyecek bu sayede. Ya. Tamam, güzel. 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 Abi ben müzik kullanacağım. Yes, iyileştirici.
Ay. Evet hadi. Ben o canavar tuzağını bulacağım arkadaşlar. Belki bir yerde yenilebilirim. O yüzden. Çık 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 çık. Abi şu saat var ya geliyor beni ya. Ha canavar tuzağı çıksın bir. Ha niye canavar tuzağı vermiyorlar arkadaşlar? Canavar tuzağı da çok zor bulunuyor yani. Şu saat var ya ya. Of iyi. Hadi bakalım. Hmm. Mavi ışıklar geldi. Bunlar ne yapacak ki? Bu gözler bizi takip ediyor ya. Ve bakmıyor. Şu gözler bize var bakıyor ya. Böyle böyle diyor. Yes! Ama şey bulmak istiyordum. Canavar tuzağı. Of ya. Of. Hey buralar var. Canavar tuzağı bulmak için daha çok çaba sarf edeceğim. O canavar tuzağını bulmaya karar verdim. Yok abi canavar tuzağı bulunmuyor. Bir canavar gelecek kaçamayacağım. O yüzden o işe yarayacak. Bir yani. Tamam. Yavaş açıyorum yoksa yatağa girer yani. Abi her yeri süpüreceğim. O canavar tuzağını bulmak için çaba sarf ediyorum şu anda. Ve de boşuna çaba sarf ediyorum. Ya boşuna mı çaba sarf ediyorum? Tabii ki de bu yara bandı. He, almışız bize yara bandı. Abi ya hiç canavar tuzağı yok mu? Bu sefer bulunabilir. Bu sefer çıksın be. Bu sefer çıksın. Yok hayır yok yok ya yok yok. Yok ben artık delirdim. Delirdim. Dalar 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 damardım. Damar. Dam oldu yani her şey. Dama dönüştü. Abi ya ben anahtarı açacağım.
Arkadaşlar zaten belli oluyor. Arkadaşlar e, en korktuğum bir yerden yani. O kadar korkunç bir yer. Yani o kadar korkuyorum ki şu anda ben. Haydi. Oha. Canavar ateş. Abi. Abi Sonic Sonic. Venom olmuş bu, Venom. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar burası benim için biraz zor değil ya da kolay değil. Of tamam burası. Abi bir de çok zor kaçıyorum ben ya. O sıkıntı. Neredeyse sadece o diye bir şey değil. Neredeyse yakalıyor yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok güzel kaçtım. Vallahi çok güzel kaçtım ben. Umarım o canavar yerinde. Öyle böyle sıkıntı çekmem. Yes işte bu, işte böyle maymuncuk ver. Bu, bu bana iyi geliyor. Orada pil mi vardı? Dur dur. Evet pil varmış. Bu ne ya? Bak abi işte şu. Bak artık bundan nefret ediyorum ben. Şimdi her zamanki gibi yap. Al abi. Güzel. kırk beşinciye geldik. ellincide bittim. ellincide bittim artık yani. Dayanamıyorum böyle bir şeye. Of ya arkadaşlar ya ben o canavar tuzağını niye bulamıyorum? Ya da bana mı gelmiyor? Vaz mı? Uy, para çok arttı şu anda. Arkadaşlar bir de ben bu paranın ne olduğunu bilmiyorum. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne olur yorumlara yazın. Yine mi? Ya işte bakın. Arkadaşlar. Benim en kötü şeyim bu. Burada gidiyorum. Yes. Bu sefer öyle bir şey yapmayacağım ben. Normal yoluma gideceğim. Haydi. Bıktım. Kim kurtaracak bir yerde? Kim kurtaracak? Yani bu yerde hiç kimse kurtaramıyor ha. Hiç. Korkmadım.
Abi ben eşya alayım. Ne var ne yok. Burada bir şey yok. Hadi bakalım aç. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel arkadaşlar. Yani bu çok sıkıntılı. Ben hep bu dolaptan çıkacağım ha. Arkadaşlar ben olayı öğrendim. Tabii ki de bu olay olursa. Olursa. Bakma oraya. Ne olur bakma oraya. Şu anda nereden geçiyor da bilmiyorum ki ya. Arkadaşlar basamıyor ki. <gasps> Eyvah. O da bilmiyor ki. Abi garanti olsun. Garanti. <gasps> Abi yukarı çıktığında rahat olacağız. Bir sürü kitap alacağız daha. Oho. Abi bu kitabı da aldık şu anda. Yes, güzel. Abi buraya mı geliyor? Abi burada şu anda o.
Aha. Bunlar ne şimdi? Allah Allah. Arkadaşlar ben bunu hiç anlayamıyorum ya. bir, iki, üç, dört, beş. Yani arkadaşlar. Bu ne şimdi? Ben bunu öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu nasıl yapılıyor? Yani bu böyle. Sonra böyle gösterip çıkartıyor. Sonra bu iki. Eyvah. Bu iki oluyor. Neyse boşver. Ben ilk önce kitapları toplayacağım arkadaşlar. Güzel. Yukarı çıkıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar taktik eğilerek gitmek. Abi ya sapak sapak gidiyor ya. Abi pis yaptı. Bari buraya koyalım yapayım bak. Eyvah! Aha saklanabiliyor saklanabiliyor ha. Hemen çıkacağım, çıkacağım. Ben şöyle. İşte burada olmuyor. Burası bozuk arkadaşlar. Güzel. Abi bizi gördü, ben söyleyeyim onu.
İnşallah görmez. Çok güzel ilerledik şu anda. Arkadaşlar çok zor, bakın arkadaşlar çok zor. Burası bulmak istiyorum ben burayı. Geliyor. Eyvah. Eyvah dedim gitti. Ben gideceğim. Hayır arkadaşlar, hayır. Bıktım. Bıktım. Arkadaşlar deneyeceğim. Yapacağım artık bunu. Hayır, yapacağım bunu arkadaşlar ben. Yapacağım artık bunu ben. Yapacağım. Arkadaşlar ben araştıracağım ve yapacağım. Videoyu duraklatıyorum. Geri yapacağım arkadaşlar. Sizin için sırf arkadaşlar. Sizin için, tamam mı? Arkadaşlar yapmaya çalışacağım. Bu video yani böyle olamaz. Ben yapacağım arkadaşlar bir şekilde. Neyse arkadaşlar ben duraklatayım hemen. Bir araştırayım. Yapmaya devam edelim. Neyse arkadaşlar tamam, şu anda bak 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 bak. Şu canavara bak ya. Yani ben araştıracağım. Bay bay arkadaşlar. Araştırdığımda görürsünüz. Ah, arkadaşlar hatta şöyle bir şey derim, başka bir oyun oynayabiliriz. Araştırdım araştırdım ama ben yapamayacaktım yani arkadaşlar. İmkansızdı. Onun yerine Squid Game oynayalım arkadaşlar. Squid Game. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir oyundur. Hadi bakalım. Ha. Dur. Bir dakika bir dakika. Bu ne? Hmm, klasik. Tamam. Arkadaşlar şu anda sanırım oynayacağız büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir de oyun eskimiş yani. Neyse çık diyelim. Arkadaşlar bunlar dolmasını bekleyeceğim. Bir dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra da daha devam edelim. Arkadaşlar sanırım başlıyor. Bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar evet görüşürüz. Üzgünüm arkadaşlar. Bir, bir sürü şey değişip değişip duruyorum arkadaşlar, üzgünüm. Şarjım az kaldı. beş arkadaşlar.
Yani videonun sonu gelmesi lazım arkadaşlar. Ve Doors ikiyi beğendiyseniz bayağı bir like atın arkadaşlar, ne olur. Ve yorumlara yazın. Yani o yeri nasıl yapacağımı yazın ne olur arkadaşlar, yazın. Bakın ben o yeri bir türlü geçemiyorum. Her zaman orada hep yeniliyorum yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video çok güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada çocuklar, ödevinizi yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.